Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kildare Shopping Center'ı gezeceğiz. Orada birçok alışveriş merkezi varmış. Biraz da fiyatlar uygunmuş galiba. Gidip bakalım neler varmış. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Kildare Shopping Center'a. Aslında Shopping Village diye geçiyordu galiba. Böyle çok tatlı evler var. Bunların hepsi işte ayrı ayrı, hepsi birer mağaza. Adidas'tan tutun, hani en ünlü işte Guess mağazası falan, her şey var burada. Şöyle biraz ilerleyince orada bir tane kahve alınan yer var. Çok güzel. Şurada ışıklar, akşam eminim ki çok güzel olur. Evet. Ya şu ev çok güzelmiş. Çok tatlı. Aşırı şirin bir yer. Bugün de şansımıza hava inanılmaz güzel. Günay da orada kahvesini içiyor. Benim merak ettiğim şey, gerçekten dedikleri kadar fiyat farkı var mı? Onu merak ediyorum. Restoran da varmış içeride, güzel.
Çok güzel yapmışlar burayı.
Evet, şey gibi olmuş böyle. Minik bir köycük gibi hani.
Aynen aynen. Hiç beklemiyordum ben burasının böyle olduğunu.
Ha, ben baktım YouTube'dan biraz.
Ben resimleri görüyordum. Hani YouTube'dan bakmadım. Resimleri görüyordum. Ama orası başka bir yer sanıyordum. Burası da AVM gibi bir yer sanıyordum.
Ben de normal bir AVM sandım ama öyle değil.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burası normal bir AVM değil. Böyle çok şirin mi şirin. Banliyö alışveriş merkezi <laughs> bence. Değil mi?
Aynen öyle.
Eskiden vardı ya 70'lerde 80'lerde banliyöler. Doğru mu söyledim bilmiyorum. Bebekler. Sorry. Binaları da çok güzel boyamışlar.
Aha.
Prada bile var.
Tuvaletler soldaymış. Herkes derdiyle.
Gidebiliriz.
<laughs>
Aynen.
Arkadaşlar hava birazcık soğudu. Ben burayı çok beğendim. Değil mi hayatım? Sen çok beğendin.
Güzel, çok iyi.
Çok tatlı ya. Evler falan çok güzel. Yani mağaza ama ben onlara ev diyorum. Gerçekten ben çok beğendim. Çok tatlı. Keşke İstanbul'da da böyle bir şey olsa. Gerçi biraz şeye benziyor. İstinye Park'ın üst katına benziyor. Biraz da kanyona benziyor ama burasının konsepti tabii çok daha tatlı. Çok güzel. North Face'e geldik arkadaşlar. Sonunda bulduk. Bir bakalım şimdi fiyatlar ne kadar ama içerisi o kadar kalabalık ki hani nasıl bakabiliriz hiç emin değilim. Gerçekten bakın. Çok kalabalık. Çocuğum esseydin bizi. Evet tabii North Face burada en çok tercih edilen marka olduğu için içerisi dolu. Tıklım tıklım. Yürüyemiyorum şu anda. Bir açıklık buldum. <laughs> Geldim sonunda. Ne kadarmış o?
Orijinali 350, outlet'i 235. Orijinal derken orijinal fiyat.
Güzel. Evet. O zaman güzel. Gerçekten bir outlet burası yani buradaki şeyler. Şöyle bir mont ne kadarmış ben merak ettim. Orijinali 180, outlet fiyatı 121. İyi, fena değil. En azından 5 lira indirimli falan değil yani. Şöyle bir North Face. Bu şekilde.
O turuncuyu beğendim ben.
Sanırım burası indirimin de indirimi. Bakalım. Şöyle bir North Face ne kadarmış? 125.70 270'ten arkadaşlar. Bence çok iyi bir indirim. Güzel yani. Mont da güzel. Şöyle bir yağmurluk. 160'a düşmüş 300'den. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle bir kadın montu North Face'te ne kadar? 255 euro, 380'den düşmüş outlet fiyatı. Bu şekilde. Şu da arkadaşlar ne kadarmış? 300'den 201'e düşmüş. Güzel bir mont o da. Böyle bir sivitin fiyatı arkadaşlar. 80 euro yerine 54'e satılıyor outlet'te. Bence çok iyi. Adidas Nike fiyatına North Face sweat.
Şöyle bir monta bakalım. Bu da 330'dan 221. Yani bence gerçekten outlet dedikleri kadar var indirimler. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Fiyatlarla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Vans'tayız arkadaşlar. Şimdi fiyat farkını göstereceğim. 65 Euro'dan 43'e düşmüş. Bence çok çok iyi. Yani harbiden iyi yani. Çünkü normali daha pahalı. Çok iyi.
I want to check.
Burada da arkadaşlar bir tanesini al. İkincisi yarı fiyatına kampanyası var ve buradaki fiyatı 50 euro. Yani ikinci ayakkabıyı 25 euroya alabiliyorsunuz. Yani toplamda bir tane ayakkabı fiyatına iki tane ayakkabı almış oluyorsunuz. Bence mükemmel. Şunlar ne kadarmış? Bunlar da daha 90 euroymuş orijinali. Burada 60 euro. Bence çok iyi.
Olmazsa olmaz şelaleler. <laughs>
Para da atmışlar.
Vallahi bakayım. Aa, gerçekten para atmışlar. Biz de dilek dileyelim.
Selin olsaydı kredi kartı atardı.
<laughs> Avrupa yakası.
<laughs> İleride bak bir şeyler var.
Aynen, oralara da bakalım neler varmış. Ben çok sevdim burayı. Gelirken de yollarda koyun falan gördük de yetişemedim çekmeye. Belki giderken size 3-5 koyun çekerim. <laughs>
At arabasında cenaze gördüm.
Evet, bir de at arabasında cenaze gördük. Ama onu da yetişemedim. Çok az çekebildim. Aa, park varmış burada çocuklar için. Aa, çok enteresan. Palamut yapmışlar şeyden. Çok tatlı olmuş. Ya yerim seni sincap.
Tarafa gidelim sana.
Olur, orada bir şey var. Kale mi artık bir şey var. Eskilerin yani. Şu yeşil çimlere ben bayılıyorum. Gerçekten çok güzel.
Evet, giremiyoruz galiba. Bu kadar görüyoruz. Keşke ne olduğunu buralara bir ara açıklasalarmış, değil mi? Çok güzel ama. Yemyeşil her yer. Dublin'e göre daha mı yeşil? Bana mı öyle geldi? <laughs> Evet arkadaşlar, biz burada bitirdik artık gezimizi. Gerçekten çok güzeldi, çok beğendik. Biraz acıktık ve üşüdük çünkü şu an hava birazcık serinledi. Starbucks'a geldik, biraz çay falan içelim, ısınalım dedik. Umarım beğenmişsinizdir, umarım hoşunuza gitmişsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum bu arada fiyatlarla ilgili, hani pahalı ya da ucuz gibisinden. Yorumlarınızı aşağı yazmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.